Herkese merhaba arkadaşlar. Dün bahsetmiştim. Bugün endeks, VİOP, altın, gümüş ve dolar analizi yapmaya çalışacağız. Şimdi başlayalım. Dolar tarafından başlayalım. Ben grafikleri hazırladım daha fazla vakit kaybı olmaması açısından. Önce biraz geçmişini inceleyelim. Sonra da yorumumuzu yapalım. Burada biliyorsunuz bakanın istifası, Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi bu hareketi getirdi beraberinde. Burada bizim iz süren olarak da kullanılabilir. Bu merdiven şeklinde bir indikatörümüz var. Bu indikatörün altında üstünde fiyatlamalara göre karar verebiliyoruz. Yani üzerinde bu şekilde bir yatay hareket varsa, sürekli kopamıyorsa bu banttan sürecin yatay devam edeceği, yani merdiven basamağının uzun olması sürecin yatay devam edeceğini işaret ediyor bize. Öncelikle bunu açıklamış olalım. Burada ortalama olarak ben genelde 250'lik Bollinger'ı kullanırım. Uzun vadede oldukça işe yarar. Kırılım sonrası ciddi bir düzeltme var zaten. Bu seviyede kırıldıktan sonra ciddi bir düzeltme hareketi var. Kaç burası? 8.20'ler. 8.20'ler kırıldıktan sonra 7.50'lere kadar geri çekilme gördük dolar tarafında. Önemli destek dirençleri grafik üzerinde işaretledim. Burada önemli bir de trendimiz var. Yükselen trendimiz ve Cuma günü bunun altında kapanış yaptığımızı görüyoruz. Burada önemli dikkat etmeniz gereken barların bu trende değmemeye başlaması. İndikatörlerde de aynıdır. İndikatörden kopuk bar atmaya başlarsa sürecin, hareketin hızlanabileceği işareti verir bize hareketler. Şimdilik bunun altında kapanış yaptık. Eğer pazartesi, salı, çarşamba bunun üzerine atamazsa 7.70-7.80 aralığına çıkacak tabii bu indikatörün seviyesi de. Ana seviye olarak da şu bölge olarak 7.80. Bu seviyeler üzerinde kapanış göremediğimiz sürece dolar tarafında satış baskısı devam edecek diyebiliriz. Nerelere kadar sürebilir? İlk buradaki hareketin etkisiyle gelinen 7.50 seviyeleri hafta içinde görülebilir. Merkez Bankası toplantısı da var. Burada referans Merkez Bankası toplantısı olacak. Aşağı yukarı 100 ila 300 baz puan arasında faiz artırımı beklentileri var. Ben 300 baz puana kadar çıkacağını düşünmüyorum.
Yani 100-150 bile iyimser benim düşünceme göre burada faiz artırımı. Ama yapabilir. Bunu yapması durumunda normalleşmenin devam edeceği işaretleri görülebilir. Bu şekilde de yani 150 ile 300 arasındaki bir faiz artırımı gelmesi halinde 7.50'nin kırılmasını ve 7.20'lere doğru bir hareket bekleyebilirsiniz. Burada maksimum gelebileceği nokta olarak ben 7.20 6.85 aralığını görüyorum doların maksimum düzeltmelerde çok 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 olumlu gelişmeler olmadığı sürece ülke içinde doların maksimum görebileceği dip seviyeler olarak 6.80-7.20 aralığını görüyorum. Burada da rahatlıkla geçmişine de bakın. Burada 6.85 civarı buranın tepesi. Burada çok fazla hareket var. Yani gördüğünüz gibi yatay hareket var. Bura iyi bir destek. Maksimum yani 6.85'ler 6.80'ler civarına kadar bir geri çekilme olabilir. Olursa da dolar olarak yatırım yapan kişiler için önemli bir alım bölgesi olur. 7.20-6.85 aralığı, buna dikkat edilmesi gerekiyor. Yükseliş hareketini eğer hadi düşmedi, faiz artırımı da beklentiler dahilinde gelmedi diyelim. Yükseliş, net yükseliş hareketi için yeniden nereden dolar alınmalı, hangi seviye geçerse dolar alınmalı? Orada da bu rakamlara dikkat edilmeli. 7.80, 7.82 üstü. Bakın burada gelen bir trend var. Bir de tepeden gelen bir trend var. Ben genelde tek barlarda uç noktayı almamayı tercih ederim. Ne kadar çok temas ettirebilirsem onları alırım. Yani sadece görülen zirve, o barda görülen zirve benim için referans değildir. Açılış kapanış seviyeleri de trend çizimlerinde, destek direnç çizimlerinde aldığım referans seviyelerdir. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Yani benim tarzıma göre teknik analizde dikkat edilmesi gereken bir nokta. Herkes aynı şekilde düşünmeyebilir ama ben başarılı olduğuna inanıyorum. Yani genelde verdiğim teknik seviyeler, hedeflerde bu tip ortaya çıkan teknik seviyeler, sizler de takip ediyorsunuz, görüyorsunuz başarısını. Dolar için söyleyebileceklerimiz aşağı yukarı bu kadar. Yani 7.80 üstü ya da faiz artırımı halinde, ciddi bir faiz artırımı halinde 6.85-7.20 aralığına gelmesi halinde alım bölgesi 7.20-6.85 aralığı. Eğer faiz artırımı gelmez ve yeniden yukarı hareketlenme başlarsa 7.80 üzerindeki fiyatlamalarda yeniden yukarı dönüş habercisi olacaktır bize. Üzerinde birkaç tane direnç atalım. 7.95 arada. Yine aşağı yukarı bu seviye 8.04.
Bunlar da direnç seviyeleri olarak dolar tarafında takip edilebilecek hedef seviyeler olur. Yani hangilerini attık? 7.95, 8.04, 8.17, 8.32 ve 8.40 seviyeleri. Sonrası da zaten yeni zirve hareketi olarak gözlemlenir. Dolar tarafında söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi altına geçelim. Bu grafiği nerede çizmiştik? Ekim ayında çizmiştik. Bakın grafiğin çizildiği aşağı yukarı şu seviyeler. Buradan sonraki hareketlere bakalım. Bu grafik de ne zamandan beri geliyor? Bakın geçen senenin ortalarında ana yatay trend vardı burada. Bu yatay trendin bozulması, kırılmasıyla birlikte başlayan ciddi yükseliş hareketinin bulunduğu kanaldı bu sarı kanal. Bundan video çekerek bahsetmiştim ben. Burada bu sarı kanalın ihlali var ama tepeden gelen de alçalan destek oluyor. Bakın bu tepeden gelen alçalan nerelerde destek olmuş. Biz bunu burada çizdik. Bize nasıl referans olduğunu gösteriyorum, anlatmaya çalışıyorum burada. Biraz büyütelim, genişletelim. Bakın geliyor, tepki veriyor. Ama kanalı geçemiyor. Geliyor, tepki veriyor. Yine bu seviyeye yakın tepki veriyor. Gidiyor burada aldatmaca olarak görülebilir burada. Yani boğa tuzağı olarak görülebilir. Gidiyor buradan dönüyor. Yine bizim direncimiz bu tepkiyi verdiğinde zaten 1960'lardan bahsetmiştik. Ve oradan 1960'lara takılıp geri dönüşünü izledik. Burada da ciddi desteğimiz 1860 seviyesi. Yine o zaman bahsetmiştim bu seviyeyi. Bu seviyenin kırılmasıyla birlikte de hem sarı alçalan, sarı yükselen kanal desteği kırılmış gibi gösteriyor ama dediğimiz gibi asıl kırmızı alçalan buradan net destek oluyor ve geri dönüş hareketini başlatıyor. Geri dönüşte de hedeflerimiz yine destek dirençlerimiz çalışarak ilerliyor burada da. Şimdi burada neye bakmalıyız? Birincisi sarı alçalan. Bunu attık buraya. Aşağı yukarı gelecek hafta içinde 1890 seviyelerinde olacak bu sarı alçalan.
1890 1900, 1890 1900 aralığı geçilip geçilemeyeceğine göre burada karar verilmesi gerekiyor. Eğer altın bu seviyeyi geçemezse yeniden aşağı yönlü bir hareket başlatabilir. Burada aşağı yönlü hareketin net olarak teyidi için şu kısa vade yükselenin kırılması gerekecek. Bu kısa vade yükselen de gelecek hafta içinde 1860'lara kadar yükselecek. Şu anda çizdiğimiz noktada 1848'de, yani aşağı yukarı 1860 olarak alabilirsiniz bunu. Eğer 1860 desteği kırılırsa altın tarafında, ons altın tarafında geri çekilmenin yeniden bu mavi desteğimiz kaç burası? 1820. 1820'lere kadar geri çekilme beklenebilir ons altın tarafında. Burada güçlü yükselişin devam etmesi için ne gerekiyor? 1900-1915 bu aralığın aşılması halinde ise buradan gelen kanal direncimiz, sarı kanal direncimiz, yükselen direncimiz 1860'larda. 1960 pardon, 1960'lara kadar hareketin devam etmesi beklenebilir. Tekrar özetleyelim kısaca. Eğer 1890 1915 aralığı gelecek hafta içinde aşılamazsa ons altın tarafında hareketin öncelikle 1860 sonrasında da 1820'lere kadar düzeltme görmesi muhtemeldir. Bu şekilde bu grafiği yorumlayabiliriz. Altında yani bitiş düdüğü nerede çalar? Uzun süre yatayda kalma, yukarı gidememe eğilimi nerede başlar derseniz 1806 kapanış yapmaya başlarsa altın yeniden uzun süre bekletme moduna geçebilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani aşağı yukarı 1000 şuruş seviyeler 1820, 1796 bu aralık altında, yani şöyle yapalım, gösterelim. Şu bölge altında altın kapanış yapmaya başlarsa uzun süre yatayda bekletebilir. Nasıl bir yatayda? Şu bölgede 1820 ile 1720 arasında yatay hareket yaparak bizi bekletebilir. Altın tarafında söyleyeceklerimiz bu kadar. Gümüşe geçelim şimdi. Gümüşü de altınla birlikte çizmiştik. Bu grafiği aşağı yukarı Ekim civarında çizdik. Burada dediğim gibi önce çizilen grafiğin nasıl başarılı hareket ettiğine bakalım. Yani doğru seviyeleri doğru belirlemeniz halinde sizi doğru yönlendirecektir. Biz burada aşağı yukarı burada çizdik grafiği. Şu alan kırılmadan önceydi. Bura kırılması durumunda üçgenden bahsetmiştik zaten.
Kırıldıktan sonra geldi bizim 22.50 desteğimiz görüldü, döndü, buraya kadar tepki verdi. Alçalanın kırılması, burada alçalan, tepeden gelen alçalanın kırılmasıyla birlikte yukarı hareket devam etti ve ana dirençlerimizden biri olan 26 civarından geri dönüş yaptı. Geri dönüş yaptıktan sonra bakın her destekte bir duraklama mutlaka oluyor, deneme oluyor. Sarı desteğin altına sarkmış, maviyi görmüş, tekrar sarıyı denemiş, tekrar bu trendi deniyor. Trendi geçemiyor. Yine sarıda duraklama var. Sonrasında maviye kadar geliyor. Mavi de duraklıyor. Altında bar kapanışı başlıyor ve yine yükselen trendi dip nokta olarak alçalan trendi trend desteğini dip nokta olarak gösteriyor. Buradan sonra da zaten gümüş tarafında geri dönüş başlıyor. Burada önemli olan seviye gümüşte buranın aşılıp aşılmaması. 26.200 seviyesi gümüş tarafında eğer aşılırsa yeniden 26.900 27.700 aralığına doğru bir hareket başlayabilir. Bu hareketin devam edebilmesi için, yeniden zirve hareketi başlayabilmesi için, yani bu sene içindeki zirvemiz kaçtı? 29.800 başlayabilmesi içinse hem bu trendin üzerinde kapanış hem de yeşil direncin üzerinde kapanış görmemiz gerekiyor. Yani ana seviye olarak, ana direnç olarak 27.600'ler gümüş tarafında ciddi önem taşımakta bizim için. Kısa vadede ise 26.200 seviyeleri gümüş tarafında önemli direnç olarak görülebilir. Nasıl hareket edilebilir? Eğer gelecek hafta içindeki denemelerde 26.200 seviyesi aşılamaz ise gümüşün 24.500-23.500 aralığına geri çekilmesini beklemek mantıksız olmaz. Arada da 25.000 desteğine dikkat etmek gerekir. Bunun dışında yükseliş hareketi için ise 26.200 üzerinde kapanışlar başlaması halinde 26.900, 27.600 ana direnci hedef olarak takip edilmeli gümüş tarafında. Endekse bakalım. Endeks uzun zamandır rally modunda. Son rally'nin başladığı seviye 111.000 seviyeleri, 1118 seviyeleri. Buradan sonra yani yine 250'lik Bollinger'a dikkat edin. Bakın mesela geçmişine. Çok başarılıdır. Takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kullanmanızı da, teknik analiz yapan arkadaşların kullanmasını da öneririm açıkçası. Burada bir mavi trendimiz var. Bakın mavi trend kırıldıktan sonra gelen hareketi izleyelim. Sert bir geri çekilme mevcut. Burada da ben bu sert geri çekilmenin dibine ikinci trend olarak sarı trend attım.
Trende yaklaşık atılan barlar biraz sıkıntılı barlar. Yani trendten kopuş, uzaklaşma olumlu. Trendten bağımsız atılan barlar yani yükseliş rallinin devam edeceği açısından olumlu göstergeler. Ama trende çok yaklaşması bu barların biraz düzeltme açısından gösterge olarak nitelendirilebilir. Yani burada ne diyebiliriz? Pazartesi günü 1402 seviyesine çıkacak sarının seviyesi. Eğer endeks tarafında 1402 seviyelerinin altında kapanış görmeye başlarsak, geri çekilmelerde aşağı yukarı hedefler nereler olabilir? Bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Bu arada 1402 altına gelmediği sürece, hadi biraz daha esnetelim bunu. 1402-1396 aralığı altına gelmediğimiz sürece yükseliş hareketlerinin yukarı desteklenmesi beklenebilir. Lakin 1402-1396 seviyeleri altında hareketlerin başlaması halinde, fiyatlamanın başlaması halinde buradaki boşluk olan 1300 seviyesine kadar kısa vadede düzeltme bekleyebiliriz. 1300 seviyesinin kırılması, 1370 seviyesinin kırılması halinde ise 1350'ler yeni destek seviyemiz olacak. Burada asıl kopuş, yani aşağı kopuş Bollinger, 250'lik Bollinger'ın altında birkaç günlük kapanış yapmasıyla başlar. Asıl dikkat edeceğiniz seviye burası hemen hemen. Şurada bizim asıl kullandığımız, kendi yazdığımız indikatörümüzü de atalım. Bunda da seviye olarak bakalım. Bunda da aşağı yukarı düzeltme gelmesi halinde 1370'lere denk gelecek. 1300'ler, 1370'ler altında fiyatlamaların başlaması halinde 1350, 1350'nin de düşmesi halinde ciddi bir geri çekilme beklenebilir. Yani dikkat edeceğiniz ana seviye 1350 seviyesi, 1350-1370 aralığı olacak. Bu aralığın kırılması halinde ise ciddi bir geri çekilme mümkün olacaktır. Ta ki nereye kadar? Kısa vadede 1317-1284'e kadar. Dediğimiz gibi şu aralığın kırılmaması halinde orta vadede 1370-1394 aralığının kırılmaması halinde orta vade yükselen trendin devam edeceği düşünülebilir. 1370-1350 aralığının kırılması halinde de geri çekilmelerinin boyutunun biraz daha artacağı, 1280'lere kadar devam edeceği düşünülebilir endeks tarafında. Yani referans seviyelerimiz neresi? Ana referans seviyeleri 1370-1350 aralığı. Bu aralık düşmediği sürece gelen geri çekilmeler, yapılan hareketler düzeltmeden ibaret kalacaktır. Kırılması halinde ise düşüş 1280 seviyelerine kadar, 84 seviyelerine kadar düzeltme ihtimali devam edecektir.
Üst seviyede ciddi bir şeyimiz yok, direncimiz yok. 1408 üzerindeki tüm hareketler yeni zirveleri getirecektir endeks tarafında. Endekste de söyleyeceklerimiz bu kadar. VİOP'a bakalım. VİOP tarafında endekse göre biraz daha zirve yapmakta zorlanıyoruz. Niye? Hem vade sonu yaklaştı. Gün içinde fiyat marjı artsa da 700 bin puan aralığına kadar spot VİOP makası artsa da gün sonunda aşağı yukarı yine yani 200-300 puanla kapatıyoruz. Vade sonunda olması gereken de aşağı yukarı spot VİOP'un eşitlenmesini beklemektir fiyatların. Bu durumda nasıl yorumlayabiliriz bu hareketi? Yine Bollinger'dan kopamayan barlar var burada. Bu biraz zayıflık işareti olarak görülebilir bu tarafta. Yani düzeltme baskısının arttığını düşünebiliriz. Kopmadığı sürece bu barların, ki kopamıyor ve çok fazla yükselen trendi test etmeye başladı. Hatta altını gördü birkaç defa. Yani gelecek hafta dikkat etmemiz gereken nokta 1555 seviyeleri. 1555, 1600, 1564 aralığı olarak düşünebilirsiniz. Bu aralıkta kırılma meydana gelirse 1524 ve 1493 seviyelerine kısa vadede geri çekilme bekleyebilirsiniz. Ama bu trend kırılmaması, kırmızı trendin kırılmaması ve Bollinger'ın da çok fazla ihlal edilmemesi, üstünde kalınması halinde yine hareketin devam etmesi, yukarı hareketin devam etmesi endeksle birlikte beklenebilir yıl sonuna kadar. Burada yani çok fazla sıkıştığından bir ya da 1,5 hafta içinde bir kırılım, net bir kırılım beklenebilir. Ya bu şu yatay hareketin sonlanması beklenebilir. Yani ya bankalara alım gelecek. Garantinin grafiğiyle de bakalım. Mesela garanti burada bir kanal çizdim ben. Yükselen kanal çizdim. Kaçtan başlattık? 6.70'ten başlattık. Bu kanalın içinde hareket devam ediyor şu anda. Şurada da küçük bir üçgen vardı. Bakın 2 hafta önce yavaş yavaş kırıldı bu. Daha belirgin olması için renklerini biraz değiştireyim. Az önce de söyledim. Ben sadece uç barları kullanmıyorum. Yani görülen en yüksek en düşük değerleri kullanmıyorum. Açılış ve kapanış değerlerini de kullanıyorum trendleri çizerken. Bu önemli bir nokta. Garanti için bu hareketin hedef seviyesi Bu üçgenin hedef seviyesi. Şu trend kırılmadığı sürece 10.30 seviyeleri. Zaten çok ciddi bir dirençte kapanış yaptı Garanti. Yani tüm zamanların neredeyse en önemli dirençlerinden birisi bu bölge. Görüyorsunuz temasları. Burada ne kadar çok temas varsa o kadar güçlü hale geliyor destek dirençler. Bu bölge, bu bölge, bu bölge, yine bu bölgeler, bu bölgeler 9.80'lerin, 9.80-9.90 aralığının ne derece güçlü olduğunu bize gösteriyor. 9.60'lar altına gelmediği sürece bankaların yine desteklenmesi, banka desteğiyle birlikte endeksin de yukarı hareketini sürdürmesi beklenebilir. Faiz haftası zaten faiz beklentileri artarsa bankaları bir miktar daha yukarıya taşımaları gerekebilir. Ama burada dikkat edilmesi gereken asıl seviye 9.60, 9.60 altında fiyatlamalar baskı yaratacaktır ve aşağı hareketi tetikleyecektir. Buna dikkat edelim. Aşağıda da 9.10 seviyesi ve 8.40 seviyesi önemli. Direnç olarak da burada hedef seviye olan bu bölgeleri gösterdik. Bakın burada temas var, burada temas var. Burada ciddi bir yoğunlaşma var, fiyat yoğunlaşması. Yani 10.37'de garantinin gelecek hafta önündeki en güçlü engel olarak görülebilir. Anlatacaklarım bu kadar. Bahsettiğimiz bütün enstrümanlarda analiz yaptık. Bir Brent isteği vardı. Brent'e de bakalım kısada. Brent'te şu bölge ciddi bir direnç. Buranın aşılmaması halinde bir düzeltme bekleyebilirsiniz. Yani 53.70 seviyeleri hafta içinde aşılmazsa düzeltme beklenebilir. Olası düzeltmelerin hedef seviyesi nereler olur? Onu da atalım, hemen gösterelim. Bakın. Burada da ciddi temaslar var barlara. Şu indikatörleri kaldıralım. Daha net görünmesi açısından. Yani hafta içinde 53.70 seviyeleri aşılamazsa 50.20 ve 48 aralığı hedef seviye olarak kısa vadede geri çekilmelerin hedefi olur. 53.70 seviyesi aşılırsa da nereye kadar gitme ihtimalimiz var? 55 57-200 aralığına kadar hareketin sürmesi beklenebilir. Yani burada referans noktası, bunu iyice çizelim. Brent tarafında referans noktamız şu seviye. 53.60 seviyesi, 53.70 aşağı yukarı 53.60 53.70 seviyesinin aşılamaması halinde bir düzeltme hareketine maruz kalınabilir. Burada da bir yükselen trend atalım buraya. Kırılım nerede gerçekleşirin cevabını da buradan alabilirsiniz. Yükselen trend dibi de. Yani yine bu da aşağı yukarı 52'lere denk gelecek. 52'ler üstünde tutunamazsa ve 53.70 yani 52-53.70 aralığını geçemezsek burada da bir düzeltme hareketi bekleyebiliriz. 53.70 53.60 üzeri fiyatlamalarda da hedef seviyeler olarak 55 ve 55.200 ve 57.200 takip edilebilir. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi pazarlar. Hoşça kalın. Teşekkürler.